Arkadaşlar merhaba. Araçta pedal kullanımını göstereceğim size. Arabayla gitmek istediğim zaman önce arabayı debriyaja freni basıyoruz. Debriyaja dibine kadar freni hafif bassanız yetiyor. Sonra kalkacağımız zaman vitesimizi bire alıyoruz. Freni bırakıyoruz. Debriyajımıza hafif bir hareket veriyoruz. Hafif. Arabanın gittiğini gördükten sonra yavaşça bırakıyoruz. Yapmamız gereken tek iş bu. Durmamız gerektiği zaman da önce debriyaja basıyoruz. Frenle tatlı tatlı yavaşlatıp durduruyoruz. Eğer kasis ya da dönüş gibi alanlardaysak durdurmadan hafif tatlı dokunarak yavaşlatıyoruz. Bu şekilde. Ama dokunuşlarınızı hissetmeniz gerekiyor. Pedalı hissetmeniz gerekiyor. Ne kadar yavaşlatmanız gerektiğini ya da durdurmanız gerektiğini bunu ayaklarınızla hissederek yapmanız gerekiyor. Her kalkış yaparken freni bırakıyorsunuz. Debriyajınızda yavaş hareketi veriyorsunuz. Tam bırakmadan, milim milim kaldırarak. Arabanın kalktığını hissettiğiniz zaman, gittiğini hissettiğiniz zaman yavaşça bırakıyorsunuz. Eğer yokuşlardaysanız debriyaja basıyorsunuz, frene basıyorsunuz. Yokuşta durduğunuzu farz edin. Tek yapmanız gereken önce debriyajı titreme alanına getiriyorsunuz. Titremeyi hissettikten sonra freni bırakıyorsunuz. iki saniye içinde eğer yokuş kalkış desteği varsa araç sizi çıkartacak. Yokuş kalkış desteği yoksa debriyajınızda tekrar hafif bir hareket verip aracın devamlı gitmesini sağlıyorsunuz. Gittiğini gördükten sonra yavaşça bırakıyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Bu hareketleri yolun durumuna, trafiğin durumuna, her türlü koşula göre kendiniz şekillendiriyorsunuz. Nerede ne yapmanız gerektiğini. Teşekkür ederim.